Elder Scrolls Online 2014'te çıktığından beri oynayanların klaslara dair sorduğu sorular hiç değişmedi. Varsa yoksa hangi build önerirsiniz, DPS'imi nasıl arttırırım? Bir Akatuş'un kolu çıkıp da Dragon Knight'ların alevi nereden geliyor? Templar'ın mızrağı neden bu kadar uzun? Nightblade'ler nasıl görünmez oluyor? Veya Sorcerer'lar elektrik faturasını nereye öder gibi soruları sormuyor. İnanılmaz bir lore derinliğine sahip olan bu evrende ve özellikle bu oyunda ben de bu gibi sorulmayan sorulara cevap aramaya koyuldum ve işte karşınızda Elder Scrolls Online klaslarının lore'u ve tarihçesi. Beklenileceği üzere bu videoda hiçbir şekilde build ve DPS'e dair yorumda bulunmadım. Ama yine de bunları merak ediyorsanız Discord sunucumuza katılabilir ve gedikli Elder Scrolls Online oyuncularından tavsiyeler alabilirsiniz. Hazırsak yanarlı dönerli Dragon Knight'lar ile başlayalım. Tırnak içinde Ejder Şövalyeleri ismi de ele vereceği üzere ejderhaları taklit eden bir sınıftır. Büyü öğretilerinin kökeni ise Akavir kıtasından gelip 2. İmparatorluk ordusunun bel kemiğini oluşturan gizemli Akavirlilerden geliyor. Akavir kıtası Tamriel'ın doğusunda bulunan mistik bir kıta. Nasıl bir yer olduğuna dair net bir bilgi yok. Birinci çağda bu kıtadan gelen bir ordu Tamriel'ı istila etmeye çalışır. Fakat Cyrodiil'li derebeyi olan Reman bu işgalcileri mağlup etmeyi başarır. Bunun sonucunda hayatta kalanlar Reman'ın emrine girer. Akavirlilerin yılan gibi sürüngenlere benzediği rivayet edilir ama bu kanıtlanmış bir teori değil. Akavir'in ayrıca ejderhaların ortaya çıktığı kıta olduğu da söylenir. Akavirli askerler üstün savaş tekniklerini insanlara öğretir ve yine bu halktan meydana gelen imparatorun özel muhafız birliği olan Ejder Muhafızları kurulur. Reman'ın kurduğu 2. İmparatorluk Elder Scrolls Online zamanında dağılmıştır. Fakat Akavirli askerlerin ejder muhafızı geleneği ve askeri öğretileri yaşamaya devam eder. Muhafızların başı tekniklerini öğrenmeye ve de öğretmeye istekli kişilere öğretir. Dragon Knight'lar da bu teknikten doğmuştur. Ejderin gücünü açığa çıkartıp alevi farklı biçimlerde kullanırlar. Bir Dragon Knight'a göre kullandıkları güç aslında ejder büyüsüdür. Yani Skyrim'den gördüğümüz Nida sanatının farklı bir versiyonudur. Fakat Büyücüler Loncası'na mensup bir büyücü bu iddiayı reddeder. Ona göre Dragon Knight'ların kullandığı alev büyüleri sıradan bir alev büyüsünün sadece daha şekilli halidir. Nightblade'ler ise gölgeleri kullanır. Her türlü sinsilik, gizlilik, sahtekarlık, adam kaçırma ve hırsızlık bunların başının altından çıkar. İcra ettikleri büyü sanatına gölge büyüsü denir. Bu büyü türünü ikinci çağın başlarında doğan Azra Nightwielder isimli büyücü keşfetmiştir. Ona göre gölge, ışığın yokluğu değil, çatışma halindeki paralel güçlerin yarattığı olası dünyaların bir yansımasıdır. Eğer bu yansıma manipüle edilebilirse gerçeklik de değiştirilebilir. Bu gücü kullanan Nightblade'ler de görünmez olup kendi gölgeleriyle düşmanlarını şaşırtabilmektedir.
Bir diğer özellikleri de yine gölgeyi kullanarak canlıların yaşam gücünü emebilme yetisidir. Hedefe doğru gölge ile bir hat oluşturup hedefin cisim halini delerler ve magicasını çalarlar. Kişinin kendi cisimsel gölgesinde oluşan delikten sızan magicka ve dolayısıyla sağlığı hat sayesinde Nightblade'e transfer olur. Yani bir nevi gölge vasıtasıyla başkasının magicasını emcüklerler. Gölgeye şekil verip hançer olarak kullanma gibi artistik hareketleri de bulunur. Templar büyücü sınıfı Tanrı Stendarr'a tapan dindar tarikatçılar tarafından kurulmuştur. Güçsüze ve düşmüşlere yardım etmeye yemin eden bu sınıf şifa büyülerini kullanır. Ayrıca Stendarr'ın lanetlediği hortlakları, zombileri ve vampirleri yok etmekle yükümlüdür. Elinden geliyorsa insanlara yardım et, yaralıları tedavi et, Stendarr'a dua et ve bencil olma öğütleri Templar'ların dört büyük öğüdüdür. Resolutes of Stendarr adındaki örgüt, hortlaklarla mücadele edip onları ilahi ışıkla yakarak öldürmek için güneş ışığını büyü olarak kullanır. Summerset adasındaki Lillandril şehrinde bulunan başka bir Stendarr tarikatı olan Herminius Masters da Stendarr adına şifa büyüsü geliştirir. Bu ikisinin birleşimiyle Templar sınıfı ortaya çıkar. Silah olarak da genelde mızrak kullanıp bunu hortlakların böğürlerine saplamayı severler. Bazen vampir olan Templar'lara da rastlanır. Bu tezat bir durum çünkü Yüce Efendimiz Stendarr bu aşağılık yaratıkların öldürülmesini emreder. Yine de kendisi vampir olmasına rağmen vampir avlayan Templar'ları gördüğünüzde hayatın ne kadar enteresan tesadüflerle dolu olduğunu anlıyorsunuz. Sorcerer tipik büyücü sınıfıdır. Elektriği kullanarak şimşekler çaktırıp kara büyü ile de ufak Daedric yaratıkları çağırırlar. Necromancer'lar ile karıştırılmaması gerekir çünkü Sorcerer'ların yaratık çağırma mevzusu pis işlere bulaşmaktan ziyade daha çok savunma amaçlıdır. Efsanevi Büyücüler Loncası'nı kuran Vanus Galerion'un anlattıklarına göre bir büyücünün asıl marifeti sağa sola alev topu fırlatmak değil, şok büyüsüne hakim olmaktır. Elektriği kullanarak kendisine kalkan oluşturabilir, yere tuzak rünler bırakabilir, yakınına şimşek büyüsü atıp bu şimşeğe bir sörf tahtası gibi binerek teleport olabilirler. Düşmana şimşek atıp kızartmak da cabası. Vanus'un bu söylediklerine bakılırsa büyü ve buz büyülerinin o dönemlerde henüz şimşek kadar gelişmediğini söyleyebiliriz. Sorcerer'ların kullandığı başka bir büyü gücü olan Daedric Summoning ise Oblivion aleminde yaratık çağırmak için kullanılır. Önce yaratık çağrılır, ardından bu yaratık büyü sahibinin iradesine kilitlenir. Eğer kilitleme büyüsü geç yapılırsa yaratık efendisine saldırabilir veya emirlerini dinlemeyebilir. Bu yüzden dikkatli olunması gerekir. Warden sınıfının mottosu ağacı sev, yeşili koru, ayıyı öptür. Bu sınıf doğaya nihai şeklini veren Tanrı Y'ffre'nin müritlerinden oluşur. İlk amaçları doğayı korumaktır. Dolayısıyla kullandıkları büyüler de doğanın kendisinden gelir. Sarmaşıklar atıp hayvanları düşmanlarının üstlerine salarlar.
Alim Elinhirli Frastus'un iddiasına göre Warden'lar, Bosmer ırkından meydana gelen Spinner'ların asker halidir. Spinner'lar ise Bosmer kültüründe doğa ile iç içe yaşayan ve Y'ffre'nin öğretilerini dinleyip yorumlayan din adamları denebilir. Bunlar halklarının hikayelerini kaydeder ve hatta kehanette bulunur. Genelde pasifist mizaçlı olan Spinner'ların aksine Warden'lar kan dökmekten çekinmez. Ayrıca yine Bosmer kültüründe yaygın olan Yeşil Pakt'ı Warden'lar uygulamaz. Yeşil Pakt ise Tanrı Y'ffre ile Bosmer'lar arasında uygulanan bir gelenektir. Buna göre orman elfi halkı ağaçlara zarar vermeyecek ve bitkisel beslenmeyecektir. Ama Warden'lar yine bu geleneğe bağlı gözükmüyor. Ayrıca Warden'ların Breton ırkının druidleriyle bağlantılı olduğu iddiası da öne sürülmüştür. Ama bu iki örgüt de sadece düşüncede aynı, uygulamada ise farklıdır. Necromancer'ları çoğunuz zaten tanıyorsunuzdur. Bunlar ölülerle uğraşıp ceset dirilten bir ayak takımıdır. Düşünün, çok sıkıntılı bir hayatınız geçmiş, borç içinde yaşamışsınız. Nihayet öldüm, oh kurtuldum diyorsunuz ama it oğlu it bir necromancer gelip sizi diriltiyor. Ölüyken bile rahat yok. Bundan dolayı necromancy çoğu kültürde ayıplanmıştır. Özellikle Redguard'lar bu klastan nefret eder. Ölülere büyük saygı duyan çöl halkında dirilmiş ölülere zarar vermek bile ayıplanır. Öyleyse zombilerle ve hortlaklarla nasıl mücadele ediyorlar diye sorabilirsiniz. Aşabah adı verilen ve sırf bu işle uğraşan bir göçebe Redguard kabilesi vardır. Sadece ve sadece bu kabilenin üyeleri Necromancer'ların dirilttiği yaratıklarla savaşır. İyi bir şey yapmalarına karşın yine de Redguard geleneğini bozdukları için bu kabile mensupları şehirlere alınmaz ve toplum tarafından dışlanır. Nekromansi sınıfı Tamriel genelinde yasaklanmıştır. Bütün kıtada faaliyet gösteren Büyücüler Loncası ve onun içinden doğduğu örgüt olan Sişik Tarikatı Nekromansi'nin uygulanmasını yasaklamıştır. Bu işle alenen uğraşıp geliştiren kişi ise Sişik Tarikatı'ndan kovulan Mannimarco'dur. Elder Scrolls Online'ın ana hikayesindeki baş karakterlerden olan bu piç kurusu, Nekromansi ile uğraştığı için okul arkadaşı Vanus Galerion ile ters düşer. Daha sonra Sişik Tarikatı Mannimarco'yu ocak dışı eder. Ardından Vanus Galerion da tarikattan ayrılıp meşhur Mages Guild'i yani Büyücüler Loncası'nı kurar ve Nekromansi ile mücadele etmeye devam eder. Mannimarco'nun ilk yıllarında büyük destek aldığı Daedric Prenslerden Molag Bal'ın da bu büyü dalının gelişmesine katkısı var denebilir. Necromancer'lık her ne kadar ölüleri diriltme ve kötü işler peşinde koşma gibi görülse de bunu iyiye kullanan tek tük büyücüler de mevcut. Bunların en meşhuru yine Elder Scrolls Online'da gördüğümüz Vastarie adındaki High Elf büyücü. Ölmekte olan kişinin ruhunun bedenden ayrılmasını kısa süreliğine önleyip rahmetli olmak üzere olan kişinin zihnindeki bilgileri kayıt etmeye çalışmıştır. Dolayısıyla Vastarie ruhlara ve ölülere eziyet etmek yerine bu büyüyü insanlığın faydasına kullanmaya gayret etmiştir. Peki kötü şeyler yapmak istiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Ceset diriltmenin belli başlı püf noktaları var. Öncelikle cesedin eksik uzvunun olmamasına dikkat edin. Takdir edersiniz ki tek bacaklı bir zombi yürümekte zorlanacaktır. Eğer iskelet diriltmek istiyorsanız ve elinizde taze ceset varsa eti bir an önce çürütmelisiniz. Bunun için de bataklıkları veya yengeçleri kullanabilirsiniz.
Geldik oyuna eklenen en son sınıf Arcanist'e. Gizemli bilginin Daedric Prensi Hermaeus Mora'nın diyarı olan Apokrif'te bulunan kitaplar ve bu kitaplardaki bilgiler Arcanist'lerin gücünün kaynağıdır. Hem büyüleri bu kitaplardan öğrenirler hem de bunu büyü formuna çevirirler. Her Arcanist'in gücünün kaynağı olan kitabın içeriği de farklıdır. Kitaplar kullanan kişinin zihin yapısına ve yeteneklerine göre değişiklik gösterir. Ahtapot dokunacı gibi olan büyüleri de yine Apokrif diyarından gelmektedir. Arcanistler bu diyarda hakim olan yaratıkların özelliklerini ve güçlerini kendi büyülerine yansıtmaktadır. Peki nasıl Arcanist olabilirsiniz? Bahsettiğim bu büyülü kitaplar fani düzlemine girdiklerinde kendilerine en uygun olacak kişiyi bulup ruhlarına entegre olurlar. Yani bir nevi bu kitaplar gelip sizi bulur ve sizi Arcanist yaparlar. Dolayısıyla herkes Arcanist olamıyor. Olanların da hepsi Hermaeus Mora'nın birer sadık müridi değiller. İçlerinde Hermaeus'tan nefret eden ama onun gücünü kullanmaya devam edenler de çıkabiliyor. Arcanist'in gelişimine katkı sağlayanlar arasında Morian Zenas adında bir büyücü de vardır. Bu adam Oblivion'daki bütün Daedric Prenslerin alemlerini dolaşan sıra dışı bir gezgindir. En son Apokrif'e gittiğinde kendisinden bir daha haber alınamamıştı. Fakat Elder Scrolls Online'da öğreniyoruz ki sonsuz bilginin diyarından ayrılmak istememiş ve kendisini yaptığı işe yani ilim irfana vermiş ve teorileriyle Arcanist sınıfının gelişimine de katkı sağlamış. Elder Scrolls Online'da 2024 itibariyle bulunan bütün klasların lore'u hikayesi bu şekilde. DPS'ten ve build'lerden arta kalan zamanınızda lore okumayı ve binlerce saatinizi geçirdiğiniz bu oyunun hikayesini öğrenmeyi de unutmayın. Hayırlı execute'ler.
We tilled Skyrim's ground despite frozen toil. We tended the Kwama beneath Morrowind soil. We hunted the Wamasu in Black Marsh's glades. We three hearts had no need for blades.